Thomas kendi kazdığı kuyuya düşer. Bak bana, bir deniz balık oldu. Ben de denizaltı. Ding ding. Ding ding ding. <laughs> Hey Thomas, darboğaz trenler nasıl olur? Bilmem. Boğazı dar olan trenler. <laughs> Haliyle sendi. Aa, Percy, benim için şu aşırı sıradan vagonu alır mısın? Aa, evet. Bu vagonda görecek hiçbir şey yok. <laughs> Tamam. Nereye götürmemi istersin? Aslında vazgeçtim. Hemen orada bırak. Tamam. Wow! Nasıl da patladı ama. Püh. <laughs> Olacak iş değil. Ha? Bu bugün geciktirdiğim üçüncü teslimatım. Öf. Merhaba Diesel. Programa yetişemiyor musun? Hayır. Yolda inekler vardı ve bir sürü ağır yüküm vardı. Önemli değil. Arada herkes gecikir. Bir keresinde bir kulübe taşıdığımızda gecikmiştik. Ama yine de tam zamanda varabilmeyi son anda başarabilmiştik. Anlıyorum. <laughs> Hadi. Hadi Diesel. Beraber teslimat yapabiliriz istersen. Hayır. Teşekkür ederim. Ben bu kargoyu hemen Brandon Limanı'na götürmeliyim. Çocuklar, Diesel o aşırı gıcırtılı vagonla nereye gidiyor? Ayva. Bir dakika. İki tane mi Jumbo vardı? Evet. Bir tanesi süper Jumbo. Diğeri de normal bir vagon işte. Ama o vagonun adı Süper Jumbo. Eğer patlarsa etraf konfetiye bulanır. Ve eğer Diesel onu teslimat sandıysam fena olmuş. Esas teslimatı şuradaki vagon. O zaman acele edip ona gerçek teslimatını götürmeliyiz. Acele et Percy. Ediyorum Thomas. Eğer zamanında varamazlarsa ve Diesel eğer virajlarda çok dönerse o zaman Jumbo patlar. Diesel bizi bekle. Diesel. Wow. Oh, bu kadar viraj dönemeçlerde yavaşlayamam. Ama teslimatıma da zarar veremem. Yavaşlıyor ama Thomas, biz ha, bu kadar dönemeçlerde yavaşlayamayız. Pistonlarını pompala.
Diesel, sonunda seni yakalayabildik. Siz ikinizin burada ne işi var? Çok büyük bir kargaşa oldu Diesel. Çünkü senin vagonun burada. Yanlışlıkla sen Jumbo'yu aldın. Ve eğer ondan çözülürsen patlayabilir. Bir konfeti gibi. Jumbo mu? Evet. Teslimatını biz getirdik. Ha, çattım. Şaka ha? Ha ha. Hayır hayır, şaka yapmıyoruz. Bu senin teslimatın. Tabii size inanayım değil mi? Rüyanızda görürsünüz. Bize inanmadı. Blendum limanına tam vaktinde varsa bile o Jumbo'yu götürdüğü için hiçbir işe yaramayacak. Ne yapacağız? Ne yapacağımızı söyleyeyim Percy. Hiç pes etmeyeceğiz. Ha? Dur! Heh, rüyanızda görüşürüz. Ya. Brandon limanı. Çok yaklaştım. Bu teslimatı zamanında yapmama kimse karışamaz. Bu şapşal şakacılar bile karışamayacak. <laughs> Hadi Percy, acele etmeliyiz. Geliyorum tren dostum. Diesel nereye gitti? Ve Jumbo nereye? Eyvah, çoktan varmış olmalı. Acele etmeliyiz. Şurada büyük bir tepe var. Oradan aşağı inersek Diesel'ı yakalayabiliriz. Hadi o zaman acele etmeliyiz. 3, 2, 1. Diesel için. Buna izin vermeyeceğim. Sonunda Bulstrode gelmiş. Teslimatı almaya hazırım. Bir dakika. Diesel teslimat yapmayacak mıydı? İşte öğlenden önce geldim. Siz bile bunu yapmamı engelleyemediniz şapşal şakacılar. <laughs> Tamam. Şimdi şu kargoyu indirelim. Dur! Diesel'ın teslimatı değil. Nasıl? Bu onun teslimatı. Bir dakika. Vagonlar karıştı derken şaka yapmıyor muydunuz? Hayır. O zaman bu vagonda ne var? Hayır, hayır, hayır. Oh. Bu da neydi? Vagon bir daha patladı. <laughs> Yine de eğlenceliydi. Teslimatımı zamanında yapmama yardım ettiğiniz için çok teşekkür ederim çocuklar. Bir espri duymak ister misin Diesel? Tabii ki. Darboğaz tren nasıl oluşuyor? Bilmiyorum ki. Tabii ki de boğazı dar olanlar. <laughs> Bayağı komik çocuklar. Hadi bir an önce gara varalım gecikmeden. <laughs>